Herkese merhaba, Pijama Yoga'ya hoş geldiniz. Ben İlkyaz. Bazen zihninin çok fazla bölündüğünü ve tek bir şeye konsantre olmakta zorlandığını hissediyor musun? Mesela işinin başındasın, işinle ilgileneceksin ama o anda zihnin başka bir şey düşünüyor. Şunu yapmam lazım, bunu aramam lazım, şunu yiyeceğim veya belki bir telefonuna bakmak istiyorsun. Ya da illa iş gibi değil, keyifli bir film izleyeceksin mesela ama filmi izlerken bile aklın Instagram'a takılıyor. Belki sonrasında ne yapacağına takılıyor. Yani zihin çok fazla etrafta dolanıyor. O kadar çok uyaran var ki bu çok doğal. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Hatta belki birçoğumuzda dikkat eksikliği var. Yapmamız gereken şeyi yapıyoruz belki. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz, sosyalleşiyoruz. Bedenen oradayız ama zihnen de gerçekten orada mıyız? Bugün dağılan zihinlere odaklanacağı bir şey vereceğiz ve bunu fiziksel hareketi başlatarak yapacağız. Beynimizin o çok fazla düşünen, karar vermeye çalışan tarafını değil de daha böyle duyumlara odaklanan, hisseden bölümünü aktive edeceğiz. Hadi başlayalım pratiğimize. Dizlerinin üzerine gel. Dizlerimizin üstünde başlayalım. Matının gerisine doğru otur. Bacakların arası kapalı, ayaklarının üstü yerde. Omurganı dikleştir. Şöyle bir kapa gözlerini. Nefesi burnundan al, burnundan ver. Fark et nefes alışını. Ve ellerini kalçanın gerisinde kenetle. Omuzlarını önden geriye al, dirsekler uzasın. Al nefes. Şimdi verdiğin nefesle beraber göğsünü üst bacaklarına yaklaştır. Başını yavaşça yere doğru serbest bırak.
Mümkünse alnının üstünü başının tepesine yakın bir yere değdir. Kollar aktif. Nefes alışverişini fark et. İstersen burada kalabilirsin veya rahat hissedersen yavaş yavaş kalçanı yükseltmeyi deneyebilirsin. Eğer kalçanı yükseltiyorsan başına çok fazla ağırlık bindirme. Eller hala aktif, yukarıya çekiliyor. Belki burada dengeni sağlaması için ayak parmaklarını yere takabilirsin. Tavşan pozunun varyasyonundayız. Omuzları çektin geriye. Nefesini fark et.
Ve pozdan çıkmak istediğinde acele etmeden yavaş yavaş önce kalçanı ağırlaştır. Sonra başını kaldırmaya başla ama çenen göğsüne yakın kalsın, başın önde, kollarını bırakma.
Kapalı kalsın gözlerin, omurgan dikleşsin. Eller burada kalsın ama çok yorulduysa bir iki nefes için dinlendirebilirsin elleri çözüp. Baş önde. Ve elleri çözdüysen tekrar birleştir. Bakışın karşıya gelsin. Şimdi yavaşça dizlerinin üstüne kalk. Ve kalçanı öne doğru alırken kollarını geriye doğru düşür, göğsün açılsın. Ve burada rahat hissedersen başını da geriye bırak. Nefesine odaklan. Tekrar al nefes. Verdiğin nefesle beraber yine acele etmeden önce kalçanı geriye al, sonra topuklarına yaklaştır. Düşür başını öne ve ellerini çöz. Süper. Şimdi çocuk pozuna gelmek için dizlerini matının genişliğinde aç. Baş parmaklar, ayak baş parmakları değsin birbirine. Kalçanı geriye oturt ve alnını bir kez daha yere serbest bırak. Burnundan al nefesi. Ağzından ver ve istersen bir ses çıkar. Ha. Tekrar al burnundan. Ver. Ha. Son kez. Ha. Ve avuçlarına bastır. Başını yavaşça kaldır. Buradan masa pozuna geçmek için ellerin omuzlarının altında. Şimdi bacaklar birbirine paralel. Dizler de kalçaların altına yerleşsin. Baş parmaklarından serçe parmaklarına doğru içeriden bir hareket yaptığını fark et. El parmaklarının arası açık. Dirsekler karşıya dönsün ve omuzlar kulaklarından uzaklaşsın. Sağ ayağının üstü yerde kalsın. Sol ayak parmaklarını geriye tak, topuğunu bastır ve bacağını kalça hizasında yukarıya kaldır. Ayak parmaklarını çekmeye devam et. İki elinde de eşit ağırlık var. Şimdi minik minik sol bacağınla daireler çiz. Nefesini tutma ve daireni ters yöne çizmeye başla. Ellerindeki gücü hisset ve dizini bük, ayak parmaklarını çekmeye devam ediyorsun. Dizinle beraber şimdi daire çiz. Ve öbür tarafa.
Ve bacağını bir kez daha uzat geriye. Şimdi aldığın nefesle kaldırabildiğin kadar yukarıya al ve verdiğin nefesle dizini bük. Sol ayağını sol elinin dışına doğru yere yerleştir. Topuğun içeride kalsın, ayak parmakların hafifçe dışarıya çıkabilir. Arka ayağını tak, dizini bir iki adım geriye yürüt ve ellerinin üstünde belki çok zorlandıysan el parmak uçlarına yükselebilirsin. Kertenkele pozundayız. Omuzlarını önden geriye al. Arka ayağın takılı da olabilir. Ayağının üstünü bırakabilirsin. Göğsünle yere yaklaşmaya çalış. Veya daha ilerleyebiliyorsan belki dirseklerinin üstüne gelebilirsin. Burada omurganı çok fazla yuvarlamaya değil, göğsünle yere doğru ağırlaş. İstersen kapat gözlerini. Ve bir opsiyon daha sunacağım. Burada da çok rahat hissedersen dirseklerinin veya ellerinin üstünde fark etmez. Arka ayak parmaklarını takarak arkadaki dizini kaldırmayı deneyebilirsin. Eğer dizini kaldırırsan minik minik öne geriye sallan. Omuzları sıkma. Nefesini hatırla. Hatta nefesi sol kalçana aldığını hayal edebilirsin. Orayı yumuşat. Ve eğer dizin yukarıdaysa yavaşça dizini yere bırak. Dirseklerinin üstündeysen ellerinin üstüne gel. Öndeki ayağını al tekrar geriye. Dizler yan yana gelsin. Ayaklarının üstü yerde. Kalçanı hafifçe öne doğru düşür. Geriye bükül, omuzlar rahat. Al nefes burada. Verdiğin nefesle tekrar masa pozuna dön ve hizanı kontrol et. Eller omuzların altında, dizler kalçaların altında. Ayaklarının üstü yerde. Şimdi sağ ayağını taktın geriye. Kalça hizasında kaldır yukarı. Parmakları çekmeye devam et. Ve sağ bacağınla daireni çizmeye başla. Ellerinde eşit ağırlık var. Bakışın yerde, böyle geriye kitleme başını. Ve daireni öbür tarafa çiz. Burada karın gücünü de aktive ediyoruz. Karnını omurgana doğru geriye çekmeyi deneyebilirsin. Ve bük dizini, parmakların hala çekili. Şimdi dizinle dairelerini çiz. Ellerindeki gücü fark et, dirsekler bükülmesin. Ve daireni öbür tarafa çiz.
Ve uzat bacağını kalça hizasında geriye. Şimdi aldığın nefesle kaldırabildiğin kadar yukarıya kaldır. Verdiğin nefesle dizini bük ve sağ ayağını sağ elinin dışına yerleştir. Yine topuk içeride, parmaklar dışarıda. Arka ayak parmaklarını tak, dizini geriye yürüt. Yine burada arka ayağını istediğin gibi konumlandırabilirsin. Parmak uçlarına yükselebilirsin. Avuçların yerde olabilir, dirseklerinin üstüne gelebilirsin. Nerede rahatsan. Göğsünü ağırlaştır, kapat gözlerini. İki taraf da birbirinden farklı olabilir. Nefesini yine kalçana yönlendirmeyi deneyebilirsin. Yine bir opsiyon olarak arka ayak parmaklarını takıp dizini kaldırabilirsin. Öne geri hareket edebilirsin, sen belirle. Omuzları sıkma. Ve dizin yukarıdaysa yavaşça dizini yere yerleştir. Dirseklerin üstündeysen gel ellerinin üstüne. Öndeki ayağını aldın geriye. Dizler yine yan yana gelsin. Şimdi dizlerinle ellerine doğru yürümeye başla. Ve ayak parmaklarını yere tak. Dizleri kaldır. Yavaş yavaş bacakları düzeltirken topukları yere yerleştir ve bütün ağırlığını öne bırak. Burada kalça bölgen, <laughs> sevgili kajucum geçmiş bu anda. Burada kalça bölgenden öne doğru uza, omuzlardan değil. Dizlerin istediğin kadar bükülü kalabilir.
Hatta tut dirseklerinden karşılıklı. Başının tepesi yere dönsün. Birazcık burada kal. İstersen sağa sola sallanabilirsin. Ağırlığı ayak parmak uçlarına verme. Ayakların eşit olarak yere bassın. Verdiğim bir sonraki nefesle beraber çöz ellerini yere bırak. Ve aldığın nefesle beraber dizler yumuşak, yavaş yavaş kendini yukarıya kaldırmaya başla. Omurlar teker teker birbirinin üstüne gelsin. Başın önde.
Bedenin düz bir çizgi haline alsın. Avuçlar karşıya dönsün. Şimdi bakışın da karşıda. Kuyruk sokumun önde. Al nefes, gökyüzüne uza. Belki hafifçe geriye bükülebilirsin. Verdiğin nefesle elleri birleştir ve kalbine getir.
İki ayağında da eşit ağırlık var, kartal pozuna geçeceğiz. Şimdi yavaşça ağırlığı sol ayağına ver, sağ dizini bük ve göğsüne çek. Sol dizini yumuşat ve sağ bacağını sol bacağının üstüne getir. Sanki bacak bacak üstüne atar gibi. Kuyruk sokumun önde, kalça dışarıda kalmasın. Eğer burada çok rahat hissedersen belki ayağını bacağına dolayabilirsin. Sanki sandalye pozundaymışız gibi düşün. Ve sonra aç kollarını iki yana. Al derin bir nefes. Verdiğin nefesle beraber sağ kol sol kolun üstünden geçsin. Kolları birbirine dola. Avuçlar birbirine değmiyorsa ellerin üstü de birbirine değebilir. Ve omuzlarını yukarıya al. Oradan da aşağı doğru. Göğsün yüksek. Tek bir noktaya odaklan. Belki buradasın, belki daha şu şekilde duruyorsun. Bugün hangisi sana uygunsa tek bir noktada kal. Odağını belirle ve al nefes. Verdiğin nefesle beraber bacaklarını düzleştir, ellerini serbest bırak. Birazcık ihtiyacın varsa salla bacaklarını. Ve öbür tarafa geçmek için ağırlığı sağ ayağına al, sol dizini bük, elleri birleştir ve sol dizini göğsüne çek. Şimdi sağ dizini de yumuşat ve sol bacağını sağ bacağının üstüne dola. Yine bu şekilde kalabilirsin veya ayağını dolayabilirsin. Hazır hissettiğinde aç kollarını iki yana, al nefes. Verdiğin nefesle şimdi sol kol yukarıdan geçsin, tekrar dola bu şekilde veya avuçlar birbirine değecek şekilde. Önce al nefes, omuzları yukarıya, oradan yere doğru bastır. Bakışın tek bir noktada, bacaklar birbirine çekilsin, kuyruk sokumunu öne aldın. Ve sonra bak bakalım burada biraz da kalçanı rahat bırakabiliyor musun? Tek bir noktadasın. Dengeyi kurmaya çalış. Odaklan. Nefesini tutmam. Ve verdiğim bir sonraki nefesle beraber yavaşça pozdan çık. Kollarını, bacaklarını aç. Aldığın bir sonraki nefesle tekrar uzat kollarını yukarıya. Hafifçe bükül geriye ve verdiğin nefesle elleri birleştir. Dizleri yumuşatarak öne katlan.
Bütün ağırlık yerde. Bırak ellerinin üstü de gelsin yere. Dizlerini istediğin kadar bükülü tutabilirsin. Nefes alışverişini hisset.
Ve hazır hissettiğin zaman yavaşça dizlerini bük, avuçlarını yere yerleştir, sonra dizlerini yere yerleştir, ayaklarını arkada çaprazlayabilirsin. Rahat bir bağdaşa gelmek için kalçanı yere oturt. Omurganı dikleştir. Şimdi biraz dönüşümlü burun nefesi yapalım. İster bağdaş, ister rahat ettiğin başka bir oturuşta olabilir. Bu nefes boyunca sol elimiz sol dizimizde kalsın. Sağ elinde baş parmağını ve yüzük parmağını kullanacağız. Bir burun deliğinden nefes alacağız, öbüründen vereceğiz ve sonra verdiğimiz yerden alacağız, öbüründen vereceğiz ve bunu sürekli dönüştürerek yapacağız. Ben seni yönlendireceğim. Beraber başlayalım. Önce bir boşalt nefesini ve baş parmağınla sağ burun deliğini kapa ve soldan nefes al. Şimdi yüzük parmağınla sol deliğini kapa, sağa aç ve sağdan ver. Verdiğin yerden sağdan al. Kapa baş parmağınla sağa, sola aç, ver. Soldan al. Kapa, sağdan ver. Sağdan al. Kapa, soldan ver. Devam, soldan al. Kapa, sağdan ver. Sağdan al. Kapa, soldan ver. Kendi ritminde devam et. Burnun tıkalıysa da devam etmeye çalış. Minik minik orayı açmaya yönelik. Ve bak bakalım nefesini biraz daha sakinleştirebiliyor musun? Belki ritmi yavaşlatabilirsin.
Ve nefesi bir sonraki sefer sağdan verince elini indir. Kendi doğal nefesine dön. Gözlerin kapalı kalabilir. Hatta hafif bir baş dönmesi gibi hissettiysen başını öne düşürebilirsin. Hazır hissettiğin zaman bakışını karşıya getir ve yavaşça gözlerini aç. Bugün bu pratikte nasıl hissettin? Burada mıydın? Yoksa zihnin yine dışarılarda dolandı mı? Buradan sonra yapacağın şeyleri mi düşündün? Veya belki buradaydın ama burada da bir sonraki pozu mu düşünüyordun? Genelde matımızla kurduğumuz ilişki hayattaki duruşumuzun bir yansıması oluyor. Yani hayatta kapalılıklarımız, kalıplarımız, tutumlarımız, alışkanlıklarımız her neyse burada bu pratikleri yaparken de bunları sürdürebiliyoruz. O zaman buradan başlayarak matımızla kurduğumuz ilişkide, bu yoga pratiğimizde neler yaptığımızı fark ederek, alışkanlıklarımızı, bu kalıplarımızı anlayarak bir şeyleri değiştirmeye başlarsak hayatımızda acaba neler değişir? Bununla ilgili yorumların varsa, nasıl hissediyorsan bunları benimle videonun altında paylaşırsan çok mutlu olurum. Bu çalışmayı sevdiysen beğenmeyi, başkalarıyla paylaşmayı ve henüz abone olmadıysan Pijama Yoga'ya abone olmayı unutma. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Namaste.